Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Dostlarım selam. Bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok zevkli bir maç izleteceğiz. Dostlarım maça geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Artık Nimo TV'de yayınlarımız var. Nimo TV uygulamasını indirip ya da bilgisayardan tarayıcıdan girip Nimo TV EmreCPR yazınca direktmen ben çıkıyorum dostlarım. Ersan da editörümüz de burada ekrana koyar. Siz de oradan bakarsınız. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Adamlar kaybetti.
Üstümüzdeler abi.
Abi ilk biz giriyoruz herhalde.
Aynen aynen.
Adamlar kaçtılar abi herhalde. Ya da Gatka'ya geçtiler.
Kaçmış olabilirler. Lan. Nasıl? Saçmalama.
Adam Gatka'da abi. Evin içine girdi.
Marked a location.
Tamam.
Aha gördüm. Baygın. Abi bas arabayla.
Oynayalım mı?
Bas bas bas.
Oyna oyna.
Abi gel gel gel.
Beni al beni al. Şimdi bas. Adamı baydın yere oyna.
Dedi. Tam evin içinde abi. Tamam abi.
Evet.
Adam var abi. Eski.
Bot.
Lan. Dur.
Yere yattı.
Marked a location.
Kör oldum abi. Lan nasıl düşmedi?
Burada savaş olmuş bak.
Lan sen nasıl bu? Abi gidelim, hiç vakit kaybetmeden direkt şeye çıkalım. Abi M4 var yukarıda, alacak varsa.
M4'ü alayım.
E.
Keyfini soktum ya.
Ne?
Lan ana. Adama arabanın dibinden ateş etmedi abi. Evet abi.
Burada bir tane daha var.
Marked a location.
Nerede abi?
İşareti.
Marked a location.
Diyorum.
Kastı ya.
Abi araba girdi içeri.
Tepe dolu, tepe dolu.
Aa.
Lan lan lan. Hayır hayır hayır. Abi çıkma. Abi çıkma oradan, bombaladım.
Bekle bekle bekle.
Ali abi bak şurada iki kişi var.
Watch out!
Abi.
Aa, arka var.
Göster bir daha. Tamam.
Abi şu tepedeki M24'lü alman lazım.
Arkaya S7. Arkaya S7. Burası S7.
Watch out!
Onu al ki rahat oynayalım. Ya.
O. Abi 2 HS yedin. 2 HS kaçtı adam. 2 HS'yi nasıl düşmüyorsun 3 seviye kaskla ya?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Gel yukarı oyna.
Ben çıkamadım. Çıkamadım ben.
Tamamdır. Adam yok.
Bekle ay.
Pardon abi.
Abi altında adamlar.
Gel abi.
Gel.
Yukarı mı çıkacak bir?
Aa.
Hop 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 hop.
Nereden?
Gel gel.
Abi çatıdayız da.
Buraya çatıya hızlı çatıya çıkmanız lazım.
Tüh ya.
Engin abi hızlı çatıya çıkma.
Çıkıyorum çıkıyorum. Geldim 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 geldim.
Adam gelecek.
Geldim abi, çatıdayım.
Adam bizde oynayacak. Engin abi de baydı.
Ben birisini baydım.
Emre abi. Sisleyebiliyor musun burayı?
Aşağıda. Aşağıda. Tam burada yerde.
Abi bir saniye oynamayın oynamayın oynamayın.
Enemies ahead!
Tepede geldi tepede.
Çok iyi. Salında bizi.
Aşağı iniyor. Tepe var.
Ben aşağıdayım şu an.
Beni kaldır.
Ya düş artık.
İçeride alt katta.
Öldük.
Kim öldü?
Alt katta.
Yok şey. Engin abi.
Tamam. O gitti abi.
Tepe var değil mi?
Tepe var. Abi o arabanın lastiğini alın. At at o kalkan at.
Aşağıya inenler öldü mü?
Öldü abi öldü. Bitti onlar direkt.
Evet.
Aa, arka sıkıyor, arka sıkıyor sıkıyor. Aa, Toki sıkıyor abi. Dikkatli.
Ortadan indi. İndi orta.
Peki.
Paraşüt geliyor.
Helal sana abi. Ona birisi bastı ama.
Oh çok iyi be.
Ona birisi bastı abi.
Of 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 of. Ali vurdu Ali.
Gördün mü Engin abi?
Hem de nasıldı valla. Hem de Emre'nin bakışından gördüm.
10
Abi.
Aklı attı. Niye sıkamıyorum ben
Haydi be.
Ya.
adamları ya?
Ben de sıkamıyorum. Tepe de var abi. Dikkat edin tepeye.
Toki de var.
Tokiler çıktı. Tokiler çıktı. Aşağıya atladı Toki.
Çekeyim mi onu?
Çek çek çek.
Hey bot çekmesin. Çekti bot, Allah kahretsin ya.
Lan aşağıya düştüm yanlışlıkla.
Şuradaki botu vursana.
Watch out!
Geldim geldim.
Bot muydu o? Gerçeğe benzedi.
Aynen bot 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 bot. Aa, arka şey sıkıyor. Lan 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 lan.
Aa, motor sesi.
Helal sana abi.
Biri geldi.
Tepede iki kişi.
Marked a location.
Burada.
Tepe var abi. Ah be.
Yedi.
Ya sık bir daha. Bir daha sık. Bir daha göster oradan o kafanı. Yat aşağıya.
Uy çok iyiydi.
Abi oraya basmamız lazım. Abi oraya basmamız lazım. Şu adamın lootuna bakayım.
Tamam o basalım abi o zaman.
Araba altta, arabaya binelim.
Tamamdır. Ben şu loot'a mermi alıyorum abi. Mermi de yokmuş ki anasını. Baygın.
Of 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 of.
Oynamamız lazım hemen bence.
Bas bas bas.
Tamam geliyorum. Mermim hiç yok çünkü. Atladım. Arabayı getir, arabayı hazırla, arabayı.
Arabada nerede kaldı Allah kahretsin ya.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Bak.
Göster bir daha.
Abi önce.
Bir baygın vermeniz lazım ki oynayalım.
Hadi yedi. Can basıyor.
Helal helal.
Baydım.
Bas bas bas. Abi atla.
Bu araba patlar bak.
Dur abi istiyorsan burada.
Dur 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 dur.
Tamamdır.
Abi adam siz nereden bayılttı? Ben onu anlamadım ya üstte.
Ben de bilmiyorum abi bu arada.
Abi oyna oyna. Ha ön tarafa düştü. Abi gel gel. Abi bombayı kim attı?
Bomba geldi.
Katta.
Bombayı bizden biri atmadı. Adam drop'a gidiyor.
Bayıldı o.
Drop baygın.
Çatı var.
Çatı var.
Solda.
Oha. Ben baygınım.
Bitirin abi bitirin. Düşenleri bitirin.
Çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Abi üst katta ses var, bir saniye.
Ben baygınım ben söyleyeyim.
Tamam.
Geliyorum sana, geliyorum.
Kaçtı.
Çatımız var. Bomba atıyor.
Ben attım abi. Adam çatıda.
Görüyor musun bizi ya çatı acaba?
Can bassaydın.
Adam çatıda. Solda.
Evet sekti. Dur.
Abi ben oynuyorum.
Oyna abi, geliyorum arkandayım.
Basın basın Emre'nin yanına. <clears throat>
Bekle.
Güzel.
Lan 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 bayıldım.
Hema, hema, lobi, hema, lobi.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Eğer ki böyle giderse alırsak aslında 6 kill. Bir dörtlü takım olsa bir de ikili olsa. Dörtlüyle biz karşılaşsak. Onlar bizi bitirmeden biz onları bitiririz.
Dörtlü gelirse dörtlüden 3 alırsa 3 diyelim en aldın.
Alırsam 19 kill yapar abi.
<clears throat> Kaç kalıyor? 3, 1, 4, o 7. 2 kişi kalıyor. 2 kişiden bir kişi daha alsan tamamdır.
Abi sağdan araba geliyor. Abi adam önümüzde.
Çok güzel. Çektim.
Altta birisi var. Tamam 2 oldu. Hadi. Ağaç gibi.
Abi ağaç var. Bir saniye. Ağacı sal bana.
Evet biz oyalayalım.
Ağaç arkası.
Biz oyalıyoruz. Canı az, canı az.
Ah be.
Yerde yatan var.
Marked a location.
Kavra giriyorum.
Üsttekini kaldıracak. Üsttekini kaldıracak. Adam üsttekine gidiyor.
Abi geliyorum Emre abi seninle.
Tamam.
Bitirmesin seni. Ali abi çok canın gidiyor mu?
Gidiyor, gidiyor. Bir baygın bir kaldı. Hızlı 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 bana koş.
Lan tüh be.
Hızlı bana koş.
Yapma Furkan, Furkan yapma Furkan.
Ölecektim abi ya.
Sen nereye ölecektin, adama sıktım zaten.
Korktum yani. Korktum abi, korktum valla.
Lan Furkan.
Evet.
Abi burada.
Ayak sesi.
Abi dur. Aha.
Ah. Kapıdan çıkışta sağda.
Abi bir saniye.
Bir baygın.
Of of. Hadi. Hadi bir tane daha. Bas kal yukarıya diyeceğiz ama dur. Emre bak.
Molotov var.
Kaldırsın arkadaşını sonra rushlayalım.
Aynen aynen.
Gel arkadaş Emre'nin arkasına gel.
Kaldırdı. Kaldırdı arkadaşını.
Boşluğa düştü. Boşluğa düştü. Boşluğa girdi. Helal.
Bitir abi direkt. Bir kişi kaldı.
Bomba var mı?
Var.
Yok.
Abi bombayı verebilecek misin?
Vereyim. Gel gel gel. Arkası attım.
Aşağı mı atladı?
Yok yok çatıda.
Aşağı.
I got supplies.
Aha. Yanabilir.
Yanmadı.
Şey koymuş oraya ya.
O yola sadece.
Yok yok, tamam tava mı var?
Ay ya.
Tavayı al.
Olmaz.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tavaya gerek yok.
Abi şey çıkamazsın çıkamazsın Emre abi.
Tavalık değil.
Emre abi çıkamazsın. Gel abi.
O, bayılma, bayılma. Şeyden pencereden bakacak.
Burada abi.
Abi şuradan.
Arkana dikkat et. Helal.
Olay bu kadar ya.
Tamam, güzel.
Winner winner chicken dinner. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam Nimo TV adresini takip etmeyi unutma. Yayınlarımız oradan devam ediyor. Her akşam 8.30'da başlıyoruz. Gece 3, 4, 5 oyunun gidişatına göre bitiriyoruz yayınlarımızı. Bilgin olsun. Bu arada kankam videoyu beğendiysen de lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.